Cemal Safi'nin bir şiiriyle son verelim dedik. Tek hece. Evet, aşk üzere ne söylense az, tarifi imkansız ama şairimiz çok güzel bir şekilde ifade etmiş. Tek hece aşk diyeceğiz. Köyümden yoğun bir izleyici kitlesi. Selamlarımı iletiyorum İbrahim Yıldız, İbrahim Açık. Gökçeyik Köyü'ne selamlar. Konya Seydişehir. Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim.
Bülbül benim, lisan benim, benimle ötüştü. Bir gül için can evinde tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangını söndürmedi, kar benim.
Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim.
Kamil iken cahil ettin alemi. Vahşi iken yahşi ettin zalimi. Yavuz iken zebun ettin Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim.
Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim keremi. İbrahim'in atıldığı kor benim.
Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatrım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim.
İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim.
Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım gönül denen yer benim.
Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet. Enbiyanın yüzündeki nur benim. Enbiyanın yüzündeki nur benim. Tek hece aşk benim.
Buyurun Ersan Bey. Kısa bir parçayla bitirelim.